OpenAI ChatGPT 5.2'yi resmen duyurdu. Bu yeni sürüm sadece biraz daha iyi değil, tamamen yeniden şekillenmiş. Şimdi en önemli yenilikleri hızlıca aktarıyorum. ChatGPT 5.2 daha güçlü akıl yürütme ve daha iyi sonuçlar veriyor. Özellikle profesyonel işler için. Çalışma tabloları ve sunumlar oluşturmak, kod yazmak ve uzun raporları anlamak çok daha kolay. ChatGPT 5.2 Instant, Thinking ve Pro modelleriyle farklı ihtiyaçlar için optimize edildi. Hızlı cevap, derin düşünme ve profesyoneller için. Aynı zamanda hatalı cevaplar %30 daha az ortaya çıkıyor. Uzun metinleri çok daha iyi takip edebiliyor ve görselleri çok daha iyi yorumluyor. Bu sürüm OpenAI'ın Code Red olarak isimlendirdiği acil geliştirme çabasının ürünü. OpenAI, Google'ın Gemini 3 modeline karşılık olarak hızlı bir şekilde GPT 5.2'yi çıkardı. Daha az yanlış, daha iyi bağlam anlama, araçlar ile daha iyi entegrasyon. Kısacası günlük işler ve uzman görevlerde daha güvenilir hale geldi. OpenAI şimdi GPT 5.2 ile yapay zeka yarışında güvenilirlik ve performans konusunda önemli bir adım attı. Peki sence bu yeni model Gemini 3 ile yarışabilir mi? Yorumlara yaz. Bu videoyu beğenmeyi ve arkadaşına göndermeyi unutma. Bu tarz haberlerden ilk sen haberdar olmak istiyorsan beni takip et.